Türk'ü Doğru Tanımak. Türklerin İslam dairesine girdiği sırada inanç ve yaşantıları İslamiyet'e çok yakındı. Bu durum onların evvelce sahip oldukları doğru inanç ve itikattan ve beğenilen huylardan kopmadıklarını gösteriyordu. Bu sebeple de Hristiyan, Yahudi ve Zerdüşt misyonerlerinin yoğun faaliyetlerine maruz kaldıkları bir dönemde kolaylıkla İslamiyet'i seçtiler. Türk milleti bu geçişle birlikte mutlak olarak kendilerini Cenab-ı Hakk'ın seçtiği ve İslam'ı dünyaya duyurmak üzere büyük bir vazifeyi üzerlerine almış olduğu şuurundaydılar. Nitekim ilk İslami destanları bunu açıkça gösteriyordu. Satuk Buğra Han destanında bu büyük Türk Hakanı'nın ruhunun Miraç'ta Peygamber Efendimizle sallallahu aleyhi ve sellem görüştürülmesi hadisesi çok anlamlıdır. Miraç'ta şanlı Peygamber Efendimizin duasına mazhar olan Saltuk Buğra Han, Türk milletine büyük ülkü ve ideali de aşılamıştır. Bu ülkü, İlahi Kelimetullah davasının müdafi ve savunucusu olmaktı. Sultan Alparslan, biz halis Müslümanlarız, bid'at nedir bilmeyiz. Onun için Cenab-ı Hak biz Türkleri aziz kıldı derken bu ülkünün sevdalısıydı. Sultan Melikşah bir seferinde Akdeniz'e ulaştığında, Ya Rabbi, şu uçsuz bucaksız deniz önüme çıkmasaydı, adını gidebileceğim yere kadar götürürdüm diyerek acziyetini beyan ederken bu ülkünün cihangiriydi. Yahya Kemal, Yavuz Sultan Selim Han'ın vefatı için, Sultan Selim-i Evveli ram etmeyip ecel, fethetmeliydi alemi şanı Muhammed'i diye hayıflanırken, bu cihangir padişahın hedef ve idealine mükemmel bir surette ışık tutmaktaydı. Dolayısıyla Türk milleti Satuk Buğra Han'dan itibaren Orta Asya, Hindistan, Afganistan, Mısır, Suriye, Anadolu, Afrika ve Avrupa'da kurmuş olduğu devletlerle Cenab-ı Hakk'ın yüce ismini her tarafa duyurmuştu. Gazneli Mahmud, Tuğrul Bey, Muhammed Alparslan, Melikşah, Baybars, Babur, Evrengzip, Emir Timur ve Osman Gazi'den ikinci. Abdülhamit Han'a kadar Osmanlı sultanları hep bu ideal ve aşkla çalışmışlardır. Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil, Mızraklı Hakikat, dokuz Kasım Mevlana Takvimi.